Aklıma inanılmaz bir fikir geldi.
Volkan sen toplantıda değil miydin?
Hayır ya, o değil. Diğer mesele.
Ha.
Sizin gündem bayağı yoğun. Ben toplantıdan sonra ufak bir ara vereyim diyordum. Ben gideyim o zaman, sonra konuşuruz.
Bro, Gonca ile ilişkimizi kurtarmak için bilime başvuruyorum. Şap.
Ya saçma saçma konuşma be. Kendini yakacaksın.
Kardeşim anında net görüntü. Hatırlamıyor musun şaplı kahve içtiğimde nasıl bir uysallaştım, nasıl bir duruldum? Benim şu anda o Volkan'a ihtiyacım var. Yoksa Gonca beni yemin ederim şutlayacak.
Volkan Allah aşkına bir mantıklı düşün. Böyle şey olur mu ya?
Kardeşim ben düşündüm. Ben sabaha kadar şapı düşündüm.
Belliydi zaten toplantıdaki dahiyane fikrinden. İyi de sen nereden bulacaksın şapı?
Bana bırak. Samet abi, bana şap lazım abi.
Volkan kardeşim iyi misin sen?
İyiyim. İyiyim abi de arayı kapatmam lazım. Fazla iyiyim. Abi beni şaplasana be.
Evet. Derdin de iyiymiş be Volkan ama derdinin dermanı bende yok.
Abi ya şimdi kendimizi kandırmayalım işte. O Kerem'in kahvesine nasıl girdiyse benim de girsin.
Yok benim öyle bir şeyden haberim yok ya. Olur mu öyle şey ya?
Tamam abi. Olmamış olsun. Abi ocağına düştüm, yardım et en azından.
Şimdi madem öyle diyorsun.
İçim parçalandı değil mi? Heh? Beni böyle görünce içim parçalandı abi. Abi bir tek sen yapabilirsin bunu. Kimse görmeden bana bunu bir tek sen bulabilirsin. Ocağına düştüm lütfen be abi.
Ya tamam tamam. Ben şimdi bir şekilde bulup buluşturup sana getiririm tamam mı? Merak etme.
Harbi mi? Öpeyim.
Ya git tamam ya. Çok mu döndü?
Ne?
Gözün.
Ha evet abi çok döndü.
Tövbe tövbe ya. İyi ya. Git git. Vay be lan adamın derdine bak. Hülya. Hülya'm. Sana bir şey söyleyeceğim ben.
İtiraf edecek. Asil duruşunu koru Hülya. Asil duruşunu koru. Samet söyle bakalım ne diyeceksin?
Söyle söyle diyorsun da ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Çocuğu göstermem deyince panik oldu tabii. Dürüstlükten puan alacak. Yerler mi? Yemezler. Sametciğim. İçinden geldiği gibi söyle. Yeter ki bana karşı dürüst ol.
He, dürüst olayım o zaman. Hülya, bana şap lazım.
O kadar seksi mi yani Samet ha? Şap almazsan kendini durduramayacak mısın? Gençliğindeki gibi ha? Ah Samet ah.
Şap lazım oldu. <laughs> Şap. Aa! Şap niye lazımmış Samet'ciğim şap?
Ya bana lazım değil ya. Bizim bir arkadaşa gerekli de. Ya çok fena. Yani darda kalmış olan ya öyle etmiş böyle etmiş ama bir türlü olmamış. Yani yuvasını yıkacak çılgın. Alev alev de yanıyor. Şimdi tabii. O yüzden işte geldi Samet abi bana yardım et dedi. Ben de tabii ne anlarım böyle şeylerden. Onun için aklıma şey geldi. Biz böyle bir yani sen Kerem için bir karışım hazırlamıştın ya. Ondan yani. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın zaten.
Bir de gaz veriyor. Samet sen ne fenaymışsın ya. Ama ben senden zekiyim. Afrodizyak vereyim de sana gör gününü. Ben sana bulup buluşturacağım o şapı. Merak etme.
Lan! Oh. Beni anca paklar abi.
Hadi şifa olsun.
Eyvallah abi. Bu ne ya? Ne iyi ettin de geldin ya?
Feyza arayınca koştum hemen. Zaten bir işim yoktu bu akşam, iyi oldu.
Bir şey diyeceğim. Acaba diyorum buradan sonra bir yere mi gitsek, bir şeyler mi yapsak?
Şimdi mi?
Ha ne var saatte? Genç insanlarız. Gidelim biraz takılalım ya.
Ha yok ya, yarın işim var benim.
Volkan Bey bir gelir misiniz lütfen?
Ya Ati.
Ne yapıyorsun oğlum? O neydi?
Abi ben ne yapayım? Ortam manita kaynıyor baksana.
Ortam manita mı kaynıyor? Ne diyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin?
Yemedim abi. Ortam güzel, ne yapayım?
Volkancığım çorba dağıtıyoruz burada. Farkındasın değil mi? Ayrıca ne ortam falan diyorsun? Sen Gonca'nın yanına gitsene. Sonuçta sevgili değil misiniz?
Abi güvenmiyor artık bana. Güvenmiyor. Ağırdan alalım dedi. Olmuyor işte. Gidiyorum gidiyorum geri dönüyorum.
Değil mi? Ulan aynısı bende de var. Ayşe tutturdu. Her şeyi baştan alacağız dedi. Level 1'e geri döndüm abi.
Neyse sen kendine gel.
Hadi ya.
Ha.
Çok mu kötü?
Bro demeyeyim demeyeyim diyorum ama ben senin durumunu hiç iyi görmüyorum. Sen bence eve git, sağa sola bakma. Direkt yola bak, kafanı bile kaldırma. Bir de soğuk duş al, telefonu da kapa, tamam mı?
Tamam hadi görüşürüz yarın.
Hadi bro.
Abi ne oluyor ya? Güya işin ilacını aldık. Güya fren sistemine geçiş yaptık. Şu hale bak, bıraksalar maraton koşacağım ya. Acaba arabadan çıkıp koşsam mı? Saçma ama Volkan ya. Aa. Aa. Gonca'nın evinin önüne gelmişim. Ulan ya. İçimdeki sonsuz enerji aklımı fikrimi ele geçirdi yeminle. E madem geldik.
Bu saatte ne bu ya?
Volkan.
Gonca. Özledim.
Ne?
Özledim, hadi beni içeri al.
Dur, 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 dur. Biz ne konuştuk Volkan, ne konuştuk? Biz ağırdan alacağız demedik mi? Ne yapıyorsun?
E akşam oldu Gonca, ağırdan aldık işte. Daha ne kadar ağırdan alabiliriz acaba? Annecik babacığı içeriye almayacak.
Normalde ben senin esprilerine gülüyorum ama ya bugün bir iticilik mi var sende acaba?
Ama kapıda kaldım Gonca. Ben kapıda hep bitişiyimdir. Beni acaba içeri mi alsan? Şey mi yapsak, kanepeye falan uzansak sonra belki iticiliğimiz yıkılır.
Yok yok, hayır, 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 hayır. Kararım kesin. Almıyorum seni.
Gonca yapma. Yapma bak, yemin ediyorum mayın gibiyim. Nerede patlayacağım belli olmaz. Salma beni.
Hayır, hayır. Volkan
Gonca içeriye al beni. Gonca hadi be.
Yok Volkancığım hadi bak çek elini kolunu çek ha. Manyak mı ya bu çocuk?
Yandım Volkan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?